yapıyorum. Belki size abartılı bir söylem gelebilir ama taksiciler ülke ekonomisinin bel kemiğidir. Ülkeye giren dövizin %37'sini taksicilerin turistlerden aldığı para oluşturuyor. Bana diyorlar neden işte turist dolandırıyorum? Ne yapayım kardeşim Türk mü dolandırayım? Ha bizim Türkleri mi dolandırayım? Araba dolarla, benzin dolarla, parçası dolarla, yağı dolarla, e taksimetre TL. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir ticaret olamaz. Yok. Arkadaki Arap turist mesela cebinde tomarla para var. Şimdi ben bu adamı dolandırmayıp kimi dolandıracağım? <laughs> Biz sanıldığı kadar agresif insanlar değiliz. Şakalar makalar bizi havada uçuşuyor. Mesela şimdi size bir şaka yapayım. Geçen müşterim geldi dedi ki işte Taksim'e götürür müsün? Dedim senin taksin nerede? <laughs> hani, Taksim nerede? Anlamadınız mı? Hani Taksim'e götüreyim senin Taksim nerede? Neyse. Ben dolmuş şoförüyüm, bu işe muavinlikten başladım. 14 yıldır da direksiyon sallıyorum. Aslında hedefim metrobüs şoförü olmaktı. Öne açık bir meslek çünkü. <laughs> Trafik yok ya. O açıdan. Ben korsan taksiciyim. Bu işe Uber'le başlamıştım. Uber gidince taksiye devam ettim. Şimdi abicim iki tür korsan var. Biri benim gibi sivil olanlar, diğeri de aracını sarıya kapatıp gerçek taksi plakasını kopyalayarak işe çıkan çakma sarışınlar. gerçek korsan biziz. Onlar dolandırıcı. <laughs> Efendim. Tamam bana bir konum atarsanız WhatsApp'tan hemen geliyorum. Tamam. 10 dakika oradayım. Şimdi bu yetmiş kim var verecek? ödeyecek? <laughs> Sen bana 75 ver. Ödeyeceğim. Abicim 75 lira tuttu zaten. Sen bana 100 lira vereceksin ben sana 25 lira vereceğim. <laughs> ne, ne, kadar, <laughs> kadar? kamera açsa aynı iyi bir daha. <laughs> Abi, 75 yazıyor işte bak. Tamam ver 75'i. Abicim. Benim dolmuşumda kavgaların çoğunluğu yer verme kavgası yüzünden çıkıyor. Neymiş, gençler yaşlara yer vermiyormuş. Öyle dediler, ben hemen el frenini çekiyorum, yaşlar tutup atıyorum arabadan. Sen de öğrenciye ev vermiyorsun, tecrübesiz diye iş vermiyorsun, parası yok diye kız vermiyorsun. Lan bu gençler eliyle nikahlandı ya. Ya bu çocukların tek sığınağı dolmuşlar olmuş. Toplumun bir parçası olarak hissettikleri tek yer dolmuşlar. Ellemeyin kardeşim şu çocukları ya taksicilik bir tercih değil yönelimdir. Bizim bu işe yönelme sebebimiz ekmek parası. Niye kısa mesafe almayın diyor. Ya kardeşim Atatürk seçme ve seçilme hakkını sadece kadınlara mı verdi? Taksicilerin bu ülkede seçme ve seçilme <laughs> hakkı yok mu? Ben seçemeyecek miyim mesafeyi? Ben insanı seçemeyecek miyim? Bizim bu işte en büyük sorunumuz araç fiyatlarının çok pahalı olması. Biz de engeller ve taksiler gibi ödevi indirmeyi istiyoruz. Kardeşim biz de halka hizmet veriyoruz. Biz de bütün gün direksiyon sallıyoruz. Ne yapayım şimdi ben? İlla babamı dövüp %70'en gelin indirimi mi varayım? Ben sana ne kadar vereceğim <laughs> Babacım sen bana zaten 100 lira verdin. Ben sana şimdi 25 lira vereceğim para üstü. 75 tuttu. <laughs> ben sana ne kadar vereyim? Lan sen bana zaten 100 lira vermedin mi? <laughs> Bu meslek sana psikolojisini bozuyor ya. Hatta ben sabah bir olay anlatayım. Eşim hamileydi, doğum yapacak. Doğuma götürüyorum ama şimdi taksimetreyi de açmışım. Dolaştır Allah dolaştır, dolaştır Allah dolaştır <laughs> böyle şehir turu attırıyorum anladın mı? Taksimette fazla yazsın diye. Çocuk arka koltukta doğdu. Koltuk moltuk her taraf böyle battı leş gibi oldu. Bu devirde çocuk yapılmaz ya çok masraflı iş. Koltuk moltuk derisini komple değiştirdik. En yani az 2 -3 bin liralık oldum orada. Çocuk mu? Çocuk iyi ya hafta sonları bende kalıyor. Hafta içi o kahvede kalıyor. Ben mesela öğrenci fiyatlarına da karşıyım. Neden kardeşim ikinci sınıf insan muamelesi görüyor bu çocuklar? Bence onlar da aynısını ödemeliler yani. Onlar da insan değil mi? Nedir bu gençleri sizden çektiği ya? Tamam ablacığım iki dakika oradayım. Yola çıkarsınız. Tamamdır, tamamdır görüşmek üzere. Bak şimdi müşteriyi alıyorum. İlginç bir şekilde ne kadar saçmalarsam saçmalayayım insanlar bana hak veriyor. Ya kardeşim bir sıkıntı varsa suratımıza söylesenize. Biz kötü insanlar değiliz ki. Bak şimdi görürsün. Hoş geldiniz. Bir belgesel çekim var da sizin için sorun olur mu? Yok olmaz. Aslında 2022 Dünya Kupası için de bizim bu filenin sultanları iyi oynuyor. Onlara mavi kimlik çıkarttırıp futbolcu mu yapsak? Kaleci olarak da ben Mete Gazoz'u düşünüyorum mesela. Hani olabilir mi diye. Bence iyi olur. Tabii doğrudur abi. Ya aslında var ya ben bu Covid'e inanmıyorum ha. Covid Covid yalanmış gibime geliyor. Bence de abi yalan. Hangi takımısın adı? Ben takım tutmuyorum. Ben Beşiktaşlıyım. Aslında Beşiktaş'a sempati var. Koy değilim ama Beşiktaş'ı seviyorum. Ama bence bu yıl Galatasaray şampiyon olacak. İnşallah abi. <laughs> Bu işte en önemli şey müşteriyle karşılıklı güven. Geçenlerde mesela çevirmeye takıldık yolcumla. Yolcuma dedim ki bak polis sorarsa biz çaktır mı? Polis yolcuya dedi ki bak arabada uyuşturucu iparı var çıkarsa sen ne de yanarsın dedi. Klasik olta atma yöntemi işte. Lan bagajı bir yaşlar geçti uyuşturucu var içinde. <laughs> Ama yolcum delikanlı adammış. İçiciğin dedi suçu üstüne aldı. Şu an cezaevinde ben bakıyorum ona. Şimdi bizde durak sistemi var. Durakta telefon geldiğinde taksilerin sırası olur. Hangisini Boş sıra... Acaba? Boşum kardeş. Abi acile gidebiliriz benim çocuk çok hasta ya. Kardeşim şuradan yürüyerek 10 dakika ya. Abi gözüm seveyim, acil bir Ya dönüşmeler. beni sokma o trafiğe ya. Ateşler içinde ya kurban olayım ya. Çekim saat ama bak arkadaşlar çekim yapıyor. Neymiş efendim dolmuş şoförleri sinirliymiş. Kardeşim bu ülkede sinirli olmayan kimse mi var? Doğru. Sporcusu sinirli, sanatçısı sinirli, siyasetçisi sinirli, esnafı sinirli. Bizim ülkece terapiye ihtiyacımız var. Ama sorsan sadece dolmuş şoförleri sinirli. Günah keçisi miyiz kardeşim biz? Tamam al şu 25 <laughs> <de> <laughs> Ben 75 vereceğim. Ben sana niye 75 vereceğim <laughs> abicim zaten 75 lira tuttu bu. Ben sana niye 75 vereceğim. Çünkü 75 lira tuttu. Ben sana ne kadar vereceğim Abicim sen <laughs> bana daha para vermeyeceğim. <laughs> Al şu ürün işte. Ya 75 vereceksin bana. Bu işin yazılı olmayan kuralları vardır. Mesela arka koltuğa oturmayacaksın. Ön koltuğa oturacaksın. Şoförü müyüm ben senin? Bir de kafanı açayım istiyorsan. Bu ülke korsanın her türlüsüne alıştı ama korsan taksiye alışamadı. İnsanlar sala sala. Bak tek başına konforlu klimalı yolculuk yapmak varken 50 kişi bir dolmuşa gidiyorlar. Ya bu insanlar salak salak. Benim 5 liraya götürdüğüm yere taksici 200 lira alıyor. Bu insanlar salak salak. Taksinin 200'e götürdüğü yere ben 100'e götürüyorum. İstanbul'da 30 bin tane taksi var. Bunun 2-3 bine düşmesi lazım ki taksicilerin sorunları çözülsün. Ama diyorlar ki 7 bin tane yeni taksiyi işte trafiğe süreceğiz. O zaman biz de kendi taksi durağımızın altını kazmaya başlayalım. Oradan bir tane kaçak metro atlı yapalım. Hadi bakalım ne olacak? Sen önce bindin de. Bindim. Seni getirdim 75 lira, sen bana 75 lira veriyorsun ama sen bana 100 lira verdin ben sana 25 lira veriyorum şu an. Ben sana ne kadar verdim? Ben dolmuşum da klima açmıyorum. Klima açınca benzin çok yakıyor. E benzin çok yakınca ne olur? Benzine talep artıyor. E benzine talep artınca ne olur? Petrol arama çalışmaları oluyor. E petrol arama çalışmaları olduğunda ne olur? Orta Doğu'da benzin savaşları çıkıyor. Doğru. Kusura bakmayın. Ben bu suça ortak olamam. Ben bu kadar aşağılık bir insan değilim. Ben zaten kırmızıda da durmuyorum. Dur kalk çok yakıyor. Uber kaldırıldığından beri artık bu mesleğin tadı kalmadı ya. <laughs> Eskiden haftada 3 defa Uber döverdik. Neşemiz yerine gelirdi. Şimdi sıkıntıdan ne yapayım? durakta bir müzin döveceğiz. Oğlum bir işte şey söyleyeceğim. Uber şu an Türkiye'de tekrardan akşi olmadı mı? Aktif olmadı mı? Ben mi yanlış biliyorum? Şu an var Uber. Değil mi? Yok mu? Nasıl yok lan? Var ya. Uber taksi var. He. Anladım. Tamam. Yaz yani. Çok sıkıntılı şu an. Ya korsan da anlayamıyoruz kim korsan kim değil. O yüzden dövemiyoruz. ya diğer taraf en azından bellidir. Yani vit oldu mu dalıyordu. <laughs> şimdi bizim duramı sana olmadığı için istediğimiz yerde bekleyebiliyoruz. İşimin en güzel yanı da bu. İstediğim yerde bekliyorum. Telefon geldi mi gidiyorum. Zaten bu işten önce de böyle boş boş geziyordum. Benzin para cebimden çıkıyordu. En azından şimdi gezdikçe paramı kazanıyorum. Work and travel yapıyorum. Hayır. 75 lira ben alıyorum senden. Sen niye 70'in şey ya? Sen bana şey, şey Ya bana kalsa dolmuş fiyatları fix 20 lira olacak. İndi bindi 20 fix. Bakın araştırmalara göre kazaların yüzde %80'i para üstü verirken oluyormuş. Şoförün dikkati dağılıyor. Para üstü vereyim derken çat giriyor. Ama bu kısa mesafe sorununun tek çözüm bana göre taksiye açılış 50 TL, kısa mesafe 100 TL olacak. Ben götürürüm 100 liraya. Niye götürmeyeyim? Ya bu kadın şoförler vallahi artık burama getirdi benim ya. Geçen gün sinyal vermemişim dönmüşüm diye kalkıp beni şikayet ediyor. Lan kardeşim elimi böyle yaptım da <laughs> döneceğim dedim. Daha ne yapayım yani elimle işaret ediyorum. Bizim müşterilerle yaşadığımız en büyük sorun taksimetre. E, çözüm basit o zaman söküp atalım taksimetreleri. Korsan taksiler taksimetresiz yapabiliyor. Biz mi yapamayacağız? Yani ben bunu şoför hakaret gibi algılıyorum. Ben bilmiyorum imlerde ne kadar yazacak. Tamam tamam. 25 ver öyle Heh tamam. Bu kadar <laughs> Spontane müşteri görürsek onları da çeviriyoruz. Alabiliyoruz istediği Ah, Aa sikri çare var. Merhabalar. Çekim var amirim Bagajı bir açar mısın? Tamam. kim koydu? <laughs> Amirim valla kameramanlar bak kameramanlar geldi bak aşağı şimdi şey bir parmak hızı alın bir parmak hızı bak parma... Ayber <laughs> ikinci <laughs> ay Tugos Van Yiğit teşekkür ederim canım ya yapıyor ya ben niye abone değmişim lan o <laughs> yırttık ha valla